Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men zanne, kim zannederse enne rızka ye'ti bi kuvvetin, kim zanneder ki erkekliğimle, aklımla, beynimle, gücümle, kuvvetimle ben rızkı elde ederim diye zannederse aldanıyor diyor. Kim? Seyyidina Ali radıyallahu anh. Ma ekelel usfuru şey'en ma'an nesri. Nesr ne demek? Kartallar. Kartallarla diyor. Serçe kuşları kartalların diyor korkusundan şey yemezdi. Doğru değil mi? Burada nice daha vahşi hayvanlar belki efendim bir serçe kuşu nerede? O büyük büyük vahşi bir şey nerede? Efendim kuşlar nerede? Eğer diyor rızık kuvvetli olsaydı serçe kuşun kuvveti nerede? Onların kuvveti nerede? O nedenle bizler ne yapacağız? Rızkı sebepsiz bırakarak değil, sebepleri kullanarak razık olacağız. Bu sebepsiz ben evde yatarım rızkım geliyor anlamda değil. Serçe kuşu gidiyor, gagasına çamurunu koyuyor, getiriyor, yuvasını kuruyor. Gidiyor orada efendim solucanları getiriyor. Ya çabası var. Allah-u Teala o rızkı o şekilde vermiş. Bir diğer efendim büyük bir efendim vahşi kuş ise o da gidiyor parçalıyor, getiriyor, yiyor. Ama o vahşi kuş şeye mani olamıyor. O zayıf olan serçeye mani olamaz. Ha, onun için kuvvetle elde edilecek değildir diyor. Ancak Allah verecek. İmam-ı Şafii rahimahullah o da hakikaten o da çok güzel ifade ediyor. Tevekkülü ifade ediyor. Yani kanaat sahibi olmalıyız. Biliyor musunuz en büyük zenginlik nedir? Ginel kana'a. Kanaat zenginliği. Ginel mal değil. Mal zenginliği değil. Mal zenginliği zaten insanı perişan ediyor. Biraz önce ifade ettik. Allah korusun sahibinden bilmezsen perişan ediyor. Sahibinden bilmezsen perişan ediyor. Onun için mal zenginliği değil, ne zenginliği? Kanaat zenginliği. Kale İmam-ı Şafii rahimahullah Tevekkeltu fi rızkı alallahi haliki ve eykantu ennallaha la şekke raziki. Bu kadar. Kanaat. Tevekkeltu fi rızkı alallah. Ben rızkımda Allah'a güvendim. Çalışıyorum, çabalıyorum. Ne verdiyse o. Bana vermiş olduğu görevi yerine getirdim. Kesbetti, kesbime helal bir dairede yaptım. Çalıştım. Ona güveniyorum. O benim Halık'ımdır, beni yaratandır. Çünkü bütün dedik ya o mükelleftir benimle. Beni yarattığına göre daha güzel aslında şeyler var. Zaman çok alıyor. Efendim hem ulemaların ve hem de sulahaların bu konuda konuşmaları var, söylemleri var. Öyle güzel anlatıyorlar ki teslim olmamak elde değil. Tevekkeltu fi rızkı alallahi haliki. Ben rızıkta Allah'a tevekkül ettim çünkü li'ennehu haliki. Çünkü o benim halikimdir. Ha, mükellefun bir rızkı. Benim rızkımla mükelleftir. Ben kendimi ne yapamam? Yormam. Neyi yormam? Bedeni değil, beyni yormam. Ha. Bedeni yorarız. Rızkımız için beynini değil. Ne demek beynini? Yani ona bağlı kalıp böyle ya vermedi, verdi. Neye götürüyordu bu? Gaflete götürüyordu. Neyi burada? Bedeni yoracağız. Akılcı davranmayacağız. Akla vurmayacağız. Burada biz neye vuracağız? Kanaata vuracağız, iman gücümüze vuracağız. Ve bedenimizi yoracağız. Karşılığı neyse ona da diyeceğiz ki elhamdülillah. Bedenimizi yoracağız. Memursak memur, işçiysek işçi, sanatçıysak sanat. Elimize hangi mihnet varsa, yani hangi iş varsa o alanda ne yaparız? Bedenimizi yorarız. Ama gaflete düşüp de aklımızla böyle yani ya ben bu kadar çalışıyorum. Öyledir. Ben iki kardeş bilirim. İki kardeş. İki öz kardeş. Biri iş adamı, büyük bir iş adamı. Diğeri de onun yanında çalışıyor işçisi. Ve hammal. İş derken sırtına onun şeyini verir. O da ona der ki hem de abisi. O da kardeş dedim ben de. Önce ben onu da söyleyeyim. Onun küçük kardeş iş adamıdır. Abi şunları yükledin mi diyor. Şu malı götürüp getirdin mi? Gerçek söylüyorum. Ben o sırtında hamalı daha böyle şey gördüm. Kanaatkar gördüm.
Çünkü diğeri ödemelerimi yapmadı, bana dua et. Borçlar kapıyı vurdu, bana dua et. Bankaya düştüm, bana dua et. 50 tane sıkıntısıyla geliyor. O diğeri de gelip inan ki kendisine çocuklarının ıslahı, huzuru, çocuğunu evlendirmek için, tamam mı? Veyahut da bir ev sahibi olmak için, <laughs> tamam mı? Yani böyle oğlu askere gitmiş, oğlunun askerden gelmesi için. Bakıyorum ki yani onun talebi tamamen şeydir, ihlasınadır. Nefsinin onu düşürdüğü kapanlar değildir. Servetinin onu düşürdüğü kapanlar değildir. Şöhretinin onu düşürdüğü kapanlar değildir. Servetinin onu düşürdüğü kapanlar değildir. Değil mi kapanlar? Banka kapan değil mi? Borç kapan değil mi? Şunu bunu yap efendim geliş. Krediler kapan değil mi? Doymaz. Doymaz. Şeytan doyurur mu? Doyurmaz. Onun için ne diyor İmam Şafii rahmetullahi aleyh? Ve aykantu, ben iman ederim ki kanaatim sonsuz. Yani bedenimi bu şeye verdikçe karşılığında benim hak ettiğimi verir. Aykantum, yakinim. İlmel yakin, aynel yakin, ilmel yakin hepsi. Ben inanıyorum ennallâhe la şekke razıkî. O zaman biz burada ve azamu zenbe eşşekku fillah ve şekku fi rızkı şekkun fi razık diyor ki İmam Şafii ve eykantu ennallâhe la şekke razıkî. Ben biliyorum ki şüphesiz Allah benim razıkımdır. Ben kimseye efendim minnetim de yok. Ne önümdeyse ne soframdaysa o benimdir. O benimdir ve herkesinkinden de daha iyidir. Bak bu çok önemli. Soframda ne varsa o benimdir. Ve kimin sofrası nasıl olursa olsun onun sofrası da daha güzeldir. Varsın onun sofrası 40 çeşit olsun. Senin helal bir dairede bir zeytin olsun. Bir su olsun. Bu kadar. Evet. وَمَا يَكُ مِنْ رِزْقِي فَلَيْسَ يَفُتْنِي. Yani benim rızkım olan şey muhakkak bana gelir. Evet. وَمَا يَكُ مِنْ رِزْقِي فَلَيْسَ يَفُتْنِي. Benim malım olan şey gitmez, kaybolmaz, gelir. Yani rızkım olan bir şey benimdir. وَلَوْ كَانَ, evet. وَلَوْ كَانَ فِي قَاعِ الْبِحَارِ عَوَامِقْ. İster diyor denizin ta diplerinde olsun rızkım, o rızkım denizin dibinden bir balık çıkarır bana verir. Nitekim hakikaten ben bunu şeyde gördüm. Kuşun dala konup denizdeki sudaki balığın, o nehrin balığın, nehirdeki balığın fırlayıp kuşun ağzına yem verdiğini kendim görmüşüm. Kendim görmüşüm.
Veyahut da ona yem olduğunu kendim görmüşüm. Balık yan yem veriyor, yan yem oluyor. Fırlıyor, o balık o şey onu bekliyor böyle, kuş bekliyor. O kendisi fırlıyor, o şey denize inmiyor. Denize inmiyor. Böyle. Allah Razzak sıfatıyla tecelli ediyor. Evet, onun için bizler rızkımızda وَلَوْ كَانَ فِي قَاعِ الْبِحَارِ الْعَوَامِقِ. İsterse denizin derinliklerde olsun, dibinde olsun. Allah sana nasip etmişse o rızkı, o rızık sana gelir. Ama maalesef bazen de efendim biz neyiz? Zayıfız. Bu zayıflığımızdan dolayı da evet bilmiyoruz. Gençler, değerli kardeşlerim, Ed-dünya ahkar min en yu'al hemmuha. Dünya dert edinmeye değmiyor. Dünya dert edinmeye değmiyor. Ed-dünya deni yatan aşağı demektir. Aşağı demektir. Ama ed-dünya ahkar min en yu'al hemmuha. Burada şimdi şey çok güzel. Sağuratul himemu fealet sagiran. Aslında dertler küçüldükçe ona ilgi de, yani sen küçük, küçük gördükçe senin de derdin az olur. Sen dünyayı küçük, hakir, basit gördükçe senin dertlerin de azalır. Sen de mutlu olursun. Ama dünyayı ne kadar dert edinirsen, sıkıntı edinirsen, yani daha doğrusu gözünde büyütürsen, o şekilde şey yapalım. Ne kadar dünyayı gözünde büyütürsen, ulaşılmaz yaparsan, ya makamını, ya parasını, ya servetini, ya şehvetini, ne kadar dert edinirsen, o kadar o da senin dertten, efendim derdini büyütür. Sıkıntını büyütür. Adam gece uyuyamıyor. Onun için dünyayı ama hakir görürsen, küçük görürsen, basit görürsen, yani halife olduğunu bilirsen, bütün esmaların sana öğretildiğini bilirsen, göğsünde her şeyin var olduğunu kabul edersen, sen zaten onu kapsayıcısın. Dünya senin elinin altında. Bu kadar dünyayı büyük bilmenin, dert edinmenin bir anlamı yok. Onun için çok alimler, tasavvuf alimler, "Dünya cifetun tullabuha el kilab." Böyle hakir etmişler. Yani dünyayı hakir görme, basit görme, küçük görme. Dünya cifetun, dünya bir leştir, leş. Bir hayvan leşi düşünün. Tullabuha, onu arzulayanlar kim olur? El kilab, köpekler olur.
Yani dünya arkasına düşersen, dünyanın arkasına düşersen bu hale düşersin. Gel, bekle dünya senin arkana girsin. Şimdi diyecek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu diyecek. Onun için فَلَوْ كُنْتَ كَبِيرًا لَعُلْتَ الْكَبِيرِ. Yani eğer sen büyük düşünürsen büyük şekilde ifade eder. O zaman biraz önce zaten tercümesi önde söyledik. Ha. Men alel hemmes sagir ve tereke hemmel kebir istiklalla aklehu ikalehu istiklalla ikalehu. Şimdi men alel hemmes sagir, kim az bir dert edinirse, dünyayı böyle büyük bir dert edinmezse, sadece ihtiyaç duyulduğu kadar, ihtiyaç duyulduğu kadar dünyayı dert edinirse, dünya ve la tense nasibeke mined dünya. Ayet-i kerime. Dünyadan nasibini unutma. Mined dünya. Mine tab'idiyettir burada. Bazılık ifade ediyor. Dünyadan nasibini unutma. Biraz önce söyledik ya, kesb için vücudunu ortaya koyacaksın. Ama hem değil. Dert, büyük dert edinmeyeceksin. Ne kadar edeceksin? Kesb kadar. Zaruret kadar. Musa Hoca sabah kalkıyor, gidiyor. Allah selamet versin, rızkını bollandırsın. Efendim müessesesinin kapısını açıyor, içeri giriyor. Akşama kadar çocukların rızkını alıyor, gidiyor. Bu kadar. Şimdi onun için diyor ki men alel hemme sagir, kim küçük dünyayı küçük bir şekilde görür ve arkasında böyle hırs olmazsa terekel hemmel kebir, büyük o istaklalna ikalehu, onun yuralını serbest bırakırız. O artık dünyanın kölesi değil. O dünyanın kölesi değil. Onun için وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ dünya, dünyadan nasibini unutma. Çalışacaksın ama hepten elde etme hırsına da kapılma. Dünyayı hepten elde etme hırsına kapılırsan seni yorar, perişan eder, rezil eder, başkasına köle eder. Birilerine hiç değmeyen bir adama sana abi dedirttirir. Sana abi dedirttirir. Hiç de öyle değil. Ama dedirttirir. Yan makam için dedirttirir, yan servet için dedirttirir, yan şöhret için dedirttirir. Ve bir anda şahsiyet beş paralık olur. Dünya hırsı kendisinde olan şahsiyetini kaybeder. Taviz vermesi gerekir çünkü şahsiyetinden. O dünyayı elde etmek için şahsiyetinden taviz vermesi gerekiyor.
Yani o makamı, yani o ticareti, yani o malı elde etmek için şahsiyetinden. Onun için burada eddül emanet ile ehliha. Emaneti ehline verin. Zaten verilmesi gerekirse ehilse sana verilecek. Ha bu yok şu anda. İki taraf beraber bozulmuş. Emaneti veren de emaneti alan da bozulmuş. O ayrı. Bu musibet. Bu asrımızın musibeti. Zamanımızın musibeti. Bu çok zor. Onun için her kim ki diyor dünyayı fazla dert edinmez, umursamaz. Rızkı kadar dert edinir. Helal rızkı kadar dert edinir. O büyük arzu eder emelleri terk ederse, büyük arzu eder emelleri terk ederse, şu olacağım, bu olacağım, bu kadar servet edineceğim, bu kadar mal edeceğim, bu hem kebiri terk ederse, istaklenna ikalehu, onun yoralını serbest bırakırız diyor. Onu ne yaparız? O hür bir insan olur. Hür bir insan olur. Köle bir insan olarak görmeyiz onu. Ah, evet. Bu nedenle bizler ne olacağız? Hür bir insan olma için çaba göstereceğiz. Şahsiyetimizden taviz vermeyeceğiz ve rızkımız ne kadarsa o rızkımızın telaşıyla da kesbimizi ortaya koyacağız. Allah-u Teala rızkımızı bollandırsın inşallah helalından. Allah-u Teala dünyayı kalbimize hakim etmesin, elimizden de çıkarmasın. Onun için hep öyle dua ediyorum ben. Allah dünyanızı kalbinize hakim etmesin, elinizden de esirgemesin, elinizden de çıkarmasın. Çünkü dünyasız da olmuyor. Azzü dünya bil ahire, azzü dünya bimal ve azzül ahire bi a'mal salih. Kim söylüyor bunu? Yine Ömer bin Hattab radıyallahu anh. Azzü dünya bimal. Dünyanın izzeti malladır. Ahiretin izzeti izzül ahire bi a'mal salih. Ahiretin izzeti salih amelledir. Aradtu en ekune sahibehuma. İstedim ki her ikisinin sahibi olayım. Ne mutlu insanlara ki dünyayı hem mi kebir değil hem mi sagirle götürüyor, şükürle götürüyor, şekvayla götürmüyor. Ve ne mutlu insanı ki dünyası elinde ama ahiretine sermaye ediyor. Çünkü dünya nedir? Dünya nedir? Dünya mezra'atul ahire. Dünya ahiretin ziraat tarlasıdır. Ne ekersen onu götürürsün. Burada ne yapmışsa onunla gidiyorsun. O nedenle bizim ne yapmamız gerekir? O zaman bizim hakikaten dikkat etmemiz gereken Allah'ı kaybetmemek. Tevekkülle beraber onu ne yapmak? Götürmek.
Evet. Allahu Teala bizleri muvaffak etsin inşallah Teala. Allahu Teala kendi rızasına bizleri ilhak eylesin. Allahu Teala bizleri şahsiyetten, kişilikten soyutlamasın inşallah Teala. Allahu Teala dünyayı huzura çevirsin. Saadete çevirsin. Ümmetin zaferine ve ümmeti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu vesselam'ın izzetine çevirsin inşallah Teala. Allah kalplerimizi kendisiyle beraber kendisini zikr eden ve Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın aynı zamanda muhabbetini taşıyan etsin inşallah Teala. Allah salat-ı kiramdan bizi ayırmasın, büyüklerden bizi ayırmasın. Allah-u Teala bütün tarikat ve tarikat meşayihlerinin izinde bizleri ne yapsın? Bizleri devam ettirsin inşallah Teala. Gelin dünya için kendimizi Allah'ın rızasına götüren bir köprüyle, bir köprü gözüyle bakalım. Allah'ın rızasına götüren bir köprü. Bizi cennete taşıyan bir yol edelim. Sırat-ı müstakim. Bizi cehenneme götüren bir yol etmeyelim. Hayat fanidir. Ölüm vardır. Genç ölmezsek ihtiyarken ölürüz. Herhangi bir kaza, darbe ve hastalıkla ölmezsek ihtiyarlıkla ölürüz. Neticesinde ölüm var. O zaman var olan bir gerçeğe gerçekçi niye olmayalım? Var olan bir gerçeğe gerçekçi olalım. Oraya gidiş yolunda Allah'ı, Resulullah'ı ve varislerini örnek edinelim. İbadetlerimize dürüst olalım, sağlam olalım. Namazlarımızı kılalım. İhlaslı olalım ve samimi olalım. Allah bizi Rabbi cealni mukimes salah diyor ya. Ya Rabbi bizleri de mukimes salah et. İhlas ve samimiyet üzerine bizim hayatımızı bize devam ettir. Ve Allah sizleri muvaffak etsin. Sizleri rızasına ilhak eylesin. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve ufavvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Li ravdatin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ve ruhi sadatina kiram. El Fatiha.